Güzel bir pas etti bomboşta. Bomboş. Bomboş. Atarsa gol olur. Bomboş. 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 Bomboş lan. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tas yirmi bir oynayacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Aa! Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Oh, lan oğlum götüme bir şey girdi. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi tas yirmi bir oynayacağız. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayın. on bir kişi bir top peşinde koşacak arkadaşlar. Biz de bağıracağız. Hadi bakalım videoya geçelim o zaman. Hadi. Evet arkadaşlar, ee, bir dostluk maçı yapalım dedim önce. Isınalım, elimiz ayağımız böyle bir elimiz ayağımız bir ısınsın arkadaşlar. Kendimize gelelim. Ondan sonra ne yapacağız abi? Başlayacağız tabii ki de arkadaşlar. Bir hareketimizi çekelim. Evet, gördüğünüz gibi oyuncularımız arkadaşlar ısınıyor. Maşallah maşallah maşallah. Evet, çift Pınar. Çift Pınar gidiyor, topu aldı. Oğlum ben hangileriyim lan? Ha, ben şu kırmızılarım, evet. Antalyalı Antalyalı Turan aldı. Turan alsana oğlum topu lan. Lan Turan lan al işte. Neresi faul oğlum bunun? Oğlum bunun neresi faul lan? Tut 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 tut. Ha, onu tutamasak Allah kovardım seni Muslera. At at oğlum, bekleme yapma. Bas kardeşim. Heh. Vur baba. Turan yakala şu topu. Yakala kardeşim. Heh, ah baba yürü lan ah baba. Ah baba gidiyor. Ah baba, ah baba Karakuş. Ah baba hadi. Dön. Vur bir tane. Çok güzel vuruyor. Kaleci son anda. Şaka lan şaka, son anda değil. Bok gibi şut şut attık anasını satayım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Dakika yedi oldu. Daha hala gol yok. Evet. Kimdi? Akbaba, Akbaba, Akbaba hadi. Akbaba hadi ver artık. Ver Turan, Turan kaleyi gördü, vurdu. Turan. Oğlum buna biçim vuruş lan? Salak salak oynama bak, beni deli etme. Lan dalsanız oğlum, adam sahaya girdi. Dal dal. Lan mal. Oğlum dal lan. Özil, Özil gidiyor. Özil vurma. Ah son anda. Fernandez kurtarıyor. Bu kim lan? Diabo mu? Ebo mu? Neyse işte. Fernandez evet, uzun bir pas düşünüyor. Yukarıya doğru şimdi Turan aldı topu. Turan gidiyor. Ceza sahasına girdi. Evet, Turan, Turan açan arkadaşına gör. Turan mal gibi pas atıyorsun bazen bak ha. Turan'a ver. Al şu topu ya. Ne oldu? Bu nasıl bir faul lan? Seni mal etsin lan. Lan bas da bas. Alırsın hadi. Aldı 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 aldı. İsmini bilmedim oyuncu aldı. Hadi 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 hadi. Lan lan hadi. Yanlışlıkla bas tuşuna bastım ya. Yanlışlıkla bas tuşuna bastım.
Allah beni mal etsin ya. Zaten pek de akıllı değiliz ama.
Ver kardeşim, evet. Fenerbahçe atağa çıktı Gustavo. Gustavo kaleyi boş gördü. Gustavo bas lan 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 lan. Çok güzel kurtardı Muslera. Muslera alkış. Muslera alkış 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 alkış. Uzun bir pas düşünüyor. Erkin karşıladı. Hemen arkasında kim var? Büyük ihtimal Akbaba. Akbaba topu alabilecek mi? Alamadı. Heh, Akbaba, Akbaba kardeşim gidiyor. Kara, Kara kardeşim. Hadi, hadi kara kaşına kara gözüne ver ver. Ulan gerizekalı, sen atana kadar adam senden topu aldı lan. Heh, ver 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 ver. Eh, eh. Hadi lan. Lan hadi oğlum hadi lan. Evet, çift Pınar. Çift Pınar. Evet, bir de topu aldı. Kaleye gördü. Oğlum mal bebe. Lan kaleye atıyorum lan, kaleye kaleye. Allah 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 Allah. Oğlum heh, ver. Ver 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 ver. Oğlum. Vallahi bu takım gerizekalı lan.
Vallahi gerizekalı ha.
Oğlum takım mı gerizekalı, ben mi gerizekalıyım anlamadım.
Evet. Şimdi evet gidiyor. Gidiyor. Vuracak mı? Vuracak mı? Muhteşem bir vuruş. Ulan şerefsiz Allah lan ne, ne biçim top oynuyorsun lan? Ananı, bacını, teyzeni, ananı, kontaktaki bebeni, dedeni, ebeni, sebeni, bindi, bindiğin taksi. Bana rap yaptırıyorsunuz lan. Koş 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 la, yürü yürü yürü. Akbaba hadi Akbaba. Akbaba gidiyor arkadaşlar, aşağı doğru pas verecek mi? Akbaba pasını verdi Turan. Turan kaleye bakıyor. Turan Etebo'ya verdi, aşağı doğru gördü. Şimdi Fernandez muhteşem.
Kolu bozuk yani. Kol bozuk arkadaş, vallahi kol bozuk.
Etebo önü boş. Etebo yukarıda arkadaşını gördü. Akbaba müthiş gol değil. Müthiş bir gol değil. Akbaba uzaklardan vuruyor. Ama istediği gibi vuruş yapamayan Akbaba. Evet orta geliyor. Orta geldi, Etebo'yu gördü. Nasıl senin sikeceğim şimdi oynayacağın oyunu ya. Gustavo ortasını açmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe öne geçecek mi ilk yarı son dakikaları ya. İlk yarı Etebo aldı. Şimdi önü boş gidiyor. Evet evet Etebo pas verecek mi? Sağlı sollu gidiyor. Sağlı sollu gidiyor. Yukarıda arkadaşını gördü. Yanlış bir pas. Tekrar aldı mı? Aldı. Oğlum bak. Artık yani delirtme beni ha. Ver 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 yukarı ver. Sen de ver. Helal lan. Koş koş koş. Etebo Etebo. Etebo koşacak mı? Etebo. Akbaba. Lan mal nereye atıyor topu? Evet hocam, görüşleriniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hocamızın görüşlerinizi aldık. Hocam teşekkür ederim, bok gibi görüş yaptınız. Evet arkadaşlar şimdi Etebo. Etebo bakalım sıfır sıfırlık e, şey karşılaşmamız devam ediyor arkadaşlar. Galatasaray bakalım e, Kadıköy'de bu sefer e, şey yapacağı bilecek mi? Evet Turan. Turan boşluğu gördü. Aman Samuel karşılıyor. Özil. Özil aldı. Özil'in önünü kesecek mi? Samuel tekrar gidiyor. Lan kesseniz önünü lan. Mal mal. Lan, lan adamlar gole gidiyor lan. Adamlar gole gidiyor lan. Kaleci. Aha faul yaptı. Mal mal ya. Turan. Oha. Oha. Senin ananı avradını sikerim ben amına kodumun. Ne kırmızı kart lan? Vuruyor. Mal amına. Atamadı zaten. Sikerim böyle kırmızı kart veriyor oğlum ya. Kırmızı kartlık pozisyon mu var lan orada? Muslera pasını verdi. on kişi kalan Galatasaray bakalım arkadaşlar. Buradan galibiyetle ayrılacak mı? Şok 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 dakikalar. Fernandez uzun oynuyor. Akbaba gördü. Akbaba indirdi. Oğlum Akbaba mısın? Kara baba mısın? Beyaz baba mısın? Adam akıllı at şu topu ya. Evet çift Pınar gidiyor. Çift Pınar, ikili Pınar, üç Pınar, beş Pınar. Şimdi Galatasaray karşılıyor, Fenerbahçe bastırıyor. Evet arkadaşlar Fenerbahçe. Samuel aldı topu. Önünü kesebilecek mi? Kesti. Verdi pasını. Etebo'ya verdi. Etebo orta sahayı geçecek mi? Etebo orta sahayı geçti. Arkasına başını gördü. Evet Fernandes'e doğru gelmedi top. Fernandes alabilir mi? Orada alırsa olur. Alamadı. Gönül karşılıyor. Gönül kardeşimiz gidiyor lan. Oğlum bir kişi de dalsın lan. Mal mal bakmayın, oynayın. Evet. E, Hent doğru kaldı topu. Uzun oynayacak mı? Şimdi Oğlum bu nasıl bir hareket? Ne hareket? Ne şimdi bu? Gittin topu bilerek taş attın. Gerizekalı mal. Oğlum şike var lan bu maçta. Evet şimdi Fernandes önü geçti. Şimdi Fernandes pasını oynadı. Uzun bir pas düşüncesi. Evet şimdi Etebo'ya gelir mi? Etebo geldi. Etebo, Etebo gidiyor. Evet arkadaş gördü. Arkadaşını gördü, verdi. Verdi. Ahülü, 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 ahülü gidiyor. Ahülü. Ne oldu anlamadık golü. Ve oyuncular çıldırmış durumda. Ne oldu lan burada? Nasıl bir pozisyon lan bu? Evet Muslera dakika altmış dört sayın seyirciler. Oğlum biz ne zaman gol attık, gol attık lan? Gol attığımızın bile haberimiz yok. bir sıfır olmuşuz lan biz. Evet bir sıfır olmuşuz. Galatasaray benim benim bir sebeplerden dolayı arkadaşlar bir sıfır oldu. Evet Fernandes, Marco, Fernandes, Marco ikisi bayağı bir paslaştı. Aralarında demek ki bir çekim kuvveti var. Dalsana oğlum ne bakın gerizekalı mal. Etebo, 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 Etebo gidiyor. Evet Etebo, Etebo. Sağa girdi, arkadaşını görecek mi? Arkadaşını görecek mi? Etebo, Etebo. Aldı, indirdi. Lan vur lan. Ya arkadaş. Tut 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 tut. Erkin, Erkin, Erkin gidiyor evet. Fenerbahçe'de Erkin gidiyor. Verdi. Sazalia, Sazali Ü. Sazali I diyelim. Sazali A. Geçecek mi? Geçti. Sazali Fenerbahçe kötü geliyor. Fenerbahçe bastırıyor. Muslera. Muslera aldığı uzun bir pas düşüncesi. Gelir mi? Hadi koçlarım, dakika yetmiş beş, Galatasaray bir sıfır önde gidiyor. Fenerbahçe Kadıköy'de ilk defa yeniliyorum arkadaşlar. Ne olacak diyoruz. Ver pasını. Ver şu pası. Evet şimdi Akbaba. Akbaba. Akbaba vuruyor. Geri zekalı bir vuruş oldu arkadaşlar. Evet Sazalya Fenerbahçe atağa geçti. Fenerbahçe doğru Gönül. Gökhan Gönül ortayı boş bulacak mı? Şutunu çekecek mi? Çektirmiyor. Doğru. Evet şimdi güzel bir pas düşüncesi ama gelmiyor Akbaba'ya. Akbaba'ya gelse ortalık karıştıracaktı. Akbaba alamadı. Akbaba Akbaba alırsa iki sıfır olabilirdi. Dakika seksen iki Fenerbahçe bir sıfır yeniliyor Kadıköy'de arkadaşlar. Kadıköy inliyor. Kadıköy binliyor. Evet şimdi güzel bir pas. Etti bomboşta. Bomboş. Bomboş. Atarsa gol olur. Bomboş. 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 Bomboş lan bomboş. Heh. Aman kodumun hakemi ya. Kırmızı kart verdik oğlum. iki kişi eksiz lan. dokuz kişi oynuyoruz. Oğlum bizden beş kişi çıksın, biz beş kişi oynayalım. Daha iyi olur. Önü boş. Kaleci çıkıyor. Kaleci. Kaleci yapma bunu, kaleci yapma baba. Kale boş. Boş boş. Senin yapacağını sikeyim. Fenerbahçe durumu bir bire getiriyor arkadaşlar. Büyük bir heyecan var. Kadıköy'de meşaleler yanmış durumda. Ortalık savaş alanı. Gördüğünüz gibi artı bir veriyor. Oyuncu değişikliği artı bir arkadaşlar. Kim atarsa o kazanır diyor. Ve şimdi Etebo. Etebo. Neyse arkadaşlar, bir tas yirmi bir videosunun sonuna geldik. Daha fazla böyle tas yirmi bir istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.